Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına dikkatle baktığımız, incelediğimizde Kur'an'ı anlayışı onun hayatında ayan, beyan idrak ederiz. Eğer kendimizce bir takım hikayelere başvurmazsak, hikayelere başvurmadan Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını incelediğimizde Kur'an'ı değerlerin ne kadar anlaşılır, ne kadar şeffaf olduğunu idrak ederiz. Hud suresi 1. ayet-i cellede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Allahu alem bi muradihi. Kardeşlerim, Kur'an'da geçen Hamim, Elif, Lam, Ra gibi ayetler veyahut da kelimeler Allahu alem bi muradihi. Onların manasını Allah'tan başka hiç kimse idrak edemez, anlayamaz. Ancak yüzyıllardır Mehdiyet iddiası ile ortaya çıkan insanlar bu kelimelerden kendilerine bir paye, bir pay çıkarmaya çalışmışlar, ifsadata düşmüşlerdir. Kur'an'ı anlarken ve anlatırken ifsadata düşmemek için bizim dikkat etmemiz gereken tek varlık Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatıdır, onun yaşam tarzıdır. Kitabın, bu Kur'an uhkimet, güçlendirilmiştir. Ayatuhu sümme fussilet. Kur'an ayetleri açıklanmış ve güçlendirilmiştir. Hem olduğu gibi açıklanmıştır hem de güçlenmiştir. Kim tarafından? Min ledun hakimin habir. Yasa sahibi olan, Kur'an'ın sahibi olan ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından güçlendirilmiştir ve açıklanmış bir kitaptır. Kur'an, yasanın sahibi olan, Kur'an'ın sahibi olan ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından temellendirilmiş, güçlendirilmiş ve açıklandırılmış bir kitaptır. Yani kardeşlerim, Kur'an'ın açıklanması için İsrailiyat hikayelerine gerek yoktur.
Kur'an'ın açıklanması için sonradan gelen velilerin hayat hikayelerine ve göreceli zuhuratlarına gerek yoktur. Rabbimiz buyuruyor ki bu Kur'an öyle bir kitap ki her ayeti yasanın sahibi olan, Kur'an yasasının sahibi olan ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından hem güçlendirilmiş ve hem de açıklanmıştır. Öyle bir kitaptır. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Kur'an ancak Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ile anlaşılır, anlatılır ve tefsir edilir. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını yok sayarak, sonra da kendilerine bir takım velayet payesi ihdas etmiş insanların hayatı ile Kur'an'ı anlatmaya çalışmak hamaset peşinde koşmaktır. Nefsin duygularını tatmin etmektir, başka bir şey değil. Kaldı ki o kendilerine de menkul kerametlerini anlatan insanların bizler kerametlerini görmüyoruz. Onlar anlatıyorlar. Birkaç tane bozacının şahidi şıracı misali kendi ahbaplarından kendilerine efendim tasdik edici var. Kardeşlerim, Rabbimiz diyor ki bu Kur'an ayetleri hikmet sahibi olan ve yasayı koyan, insanların hayatını devam ettirebilmesi için ilahi değerler koyan ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından indirilmiş bir kitaptır. Demek ki kardeşlerim, Kur'an ayetlerini güçlendiren Allah'tır. Kur'an ayetlerini hüküm olarak insanlara vaaz eden yine Allah'tır. İnsanları edep ve erkana, terbiyeye Kur'an aracılığıyla yönlendiren Allah Azze ve Celle'dir. İkinci ayette hemen şunu beyan ediyor Rabbimiz. Ella dikkat, ella ta'budu, hiçbir şeye ibadet etmeyin. Allah kendini gösterdiği zaman önce her şeyi yok saydırır. Eşhedü en la ilahe. Bakınız. Hiçbir ilah yoktur. Önce bütün tağuti değerleri, kendilerini ilahlaştırmak isteyen zavallıları refüze eder, def eder Allah. Burada da ella ta'budu, hiçbir şeye ibadet etmeyin.
İllallah. Ancak Allah'a ibadet edin, hiçbir şeye kul olmayın, ancak Allah'a kul olun. Hiçbir şeye secde etmeyin, ancak Allah'a secde edin. Hiçbir varlığa tazim etmeyin, ancak Allah'a tazim edin. Kardeşlerim, hiçbir mümin nefsini yenmek için bir insanın önünde tazim etmez. Secdeye kapanmaz. O nefsini yenmek değil, karşı tarafın nefsini yüceltmektir. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin dışında hiçbir varlığa tazim etmeyin, secde etmeyin. Bir yandan Allah derken bir yandan da insanları göstermeyin. Bakınız, inneni lekum, muhakkak ki ben sizin için, kim diyor? Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Bakınız, Peygamber Efendimizin hiç iddia etmediği şeyleri Mürşid-i Kamil adı altında iddia eden zavallılara yüklemeyin be kardeşim. Burada Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen bunu de. Ne de? Ayettir bu, Peygamber Efendimiz'in sözü değil. Ella ta'budu illallah. Hiçbir şeye ibadet etmeyin. Yani ben de dahil, sakın beni büyük bir şey zannetmeyin. Ben insanım ve elçiyim diyor. Ben de ilahlık meziyeti aramayın. Ben de uluhiyet vasfı yoktur demek istiyor Peygamber Efendimiz. Dikkat edin ayetin sonuna. Ella ta'budu illallah. Hiçbir şeye ibadet etmeyin. Ancak Allah'a ibadet edin. İnneni lekum. Muhakkak ki ben sizin için minhü, ondan, Allah'tan gelen nezirun ve beşir. Sizin için uyarıcı ve müjdeleyiciyim. Kardeşlerim bakınız. İnsanlar yani putperest kültürden kopmuş, Müslüman olmuş bir toplum var Peygamber Efendimizin çevresinde. Sahabenin aslı neydi? Bunların hepsi müşrik çocuklarıydı. Puta tapmanın ne olduğunu biliyorlardı. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam aracılığıyla onları ve bizleri uyarıyor ki Allah'tan başka hiçbir varlığa ibadet etmeyin, secde etmeyin, tazim etmeyin, ilahlaştırmayın, ancak Allah'a kul olun. Buradaki ibadet kul olmaktır. Tazim etmektir. Elbette ki ben peygamber olarak sizin için bir ilah değilim.
Benim Allah'lık bir vasfım yok. Bana da secde etmeyin, bana da peygamber olmanın ötesinde bir itibar etmeyin, iltifat da etmeyin. Ben sizin için minhü, Allah'tan gelen nezirun ve beşir, uyarıcı ve müjdeleyiciyim. Kur'an'daki münkeratı dikkate almadan o münkeratı fütursuzca işlerseniz cehennemden sizi korkutucu ve uyarıcıyım. Eğer Kur'an'a harfiyen uyar, Allah Azze ve Celle'nin emru fermanını yerine getirirseniz ben sizin için müjdeleyiciyim. Kardeşlerim, Allah'ın Kur'an'ında Allah'ın da vasfiyeti açıktır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın da konumu, vasfiyeti açıktır. Muhammed eşittir Allah kelimesi resmen şirktir. Bunu kim derse desin. Bakınız, ben sizi uyarıyorum. Peygamber Efendimizin bizi uyardığı gibi benim bir vasfiyetim yok. Sizden böyle bir şey de istemiyorum. Sadece akli selim davranın, kime kul olduğumuzu idrak edin yeter. Allah bizden yalnız kendine kul olmamızı, secde etmemizi, tazim etmemizi isterken sen diyorsun ki vah zavallı vah. Muhyiddin Arabi'nin kitabını kaç kere okudun? İmam-ı Rabbani'nin kitabını kaç kere okudun? Kardeşim, ortada Kur'an bütün dehşetiyle, bütün açıklığıyla dururken önce sen Kur'an'ı oku, sonra onları büyük bir ilmi bilginden sonra oku. Büyük bir ilmi kariyer yap, sonra onları oku. Onlar da bir insan, yanlışlarını da göreceksin, doğrularını da göreceksin. Veyahut da onlar sır bilgi kaydetmişse o sır bilginin ne olduğunu da o zaman anlayacaksın. Kardeşlerim, Rabbimiz Teala burada bizlere ilk önce diyor ki bakınız, Ella ta'budu, ibadet etmeyiniz, kul olmayınız, secde etmeyiniz, tazim etmeyiniz. İllallah, Allah'tan başka hiçbir varlığa. Ancak Allah'a kul olun, Allah'a tazim edin, Allah'a secde edin, Allah'ın kulu olduğunuzu Kur'an'ı yaşayarak gösterin. İnneni, Peygamber Efendimiz buyuruyor. İnneni, muhakkak ki ben, yani Allah Peygamber Efendimizin adına burada vaaz ediyor.
İnneni muhakkak ki ben leküm sizin için minhü nezirun ve beşir. Uyarıcıyım ve müjdeleyiciyim. Allah Teala'nın buyruklarını, emirlerini bize telkin eden Hz. Muhammed bizi önce şirkten arındırma hususunda uyarıyor. Şirk nedir? Şirk kardeşlerim, bir insana da uluhiyet vasfı yüklersen o şirktir. Bir tavşana dahi uluhiyet vasfı yüklersen o da şirktir. Her ne olursa olsun o varlıkta ilahi bir vasfiyet arıyorsan, o varlığı ilahi bir vasfiyet konumunda görüyorsan sen şirkin bataklığındasın. O zaman Kur'an'ı anlayıp kendine çeki düzen vereceksin. El Fatiha.